Gel.
Geldim, geldim. Allah Allah.
Gel, gel.
Ne oldu, bir şey mi oldu Suzan?
Akşam yemeğini Burcu hazırlayacakmış. Yanlış anlamasın diye bir şey söylemedim ama bu doğru olmaz Sümbül Hanım.
Ben ne yapayım?
Ela'ya söyleyin de siz birlikte hazırlayın. Burcu da anlar herhalde. Sonuçta burada misafir. Böyle şeyler hiç gerek yok.
Tamam tamam, siz merak etmeyin. Biz hallederiz. Tamam. Hadi tamam. Hadi geç. Tamam. Hadi Sümbül. Hadi göreyim seni. Şu ortalık bir kızışsın. Oo. Kolay gelsin. Yemek mi yapıyorsun?
Hı. Can köfteyle spagetti istedi. Ona yapıyorum. Furkan da aynısından istedi.
Furkan?
Şöyle ortaya da bir patates püresi yapayım diyorum. Güzel olur.
Oo, akşam yemeği hazır desene, ne güzel.
Ya vallahi açıkçası daha ne yapayım bilemedim. Suzi Hanım öyle özel bir şey istemedi. Ela da yukarıda dinleniyor. Rahatsız etmek istemedim pek.
Ela ne versen yer, öyle yemek falan ayırmaz. Ama Furkan köftenin yanında mutlaka piyaz ister.
Öyle mi? Tamam, piyaz da yapayım o zaman.
Ee, Suzan Hanım da öyle zeytinyağlı şeyleri çok sever. Yoğurtlu mortlu. Öyle de yaparsan daha iyi olur.
Olur, yaparım.
İyi o zaman. İki koldan yapalım, çabucak bitsin. Ben de yardım edeyim sana.
Tamam. Gel.
Yemek mi yapıyorsunuz? Niye bana haber vermediniz? Ben yapardım.
Can'ın karnı acıkmış. Ben de öyle mutfağa girmişken akşam yemeğini de aradan çıkarayım dedim. Sümbül abla da yardım ediyor zaten bana.
Vallahi eline de her şey çok yakışıyor ha.
Bence Ela'nın eli daha lezzetli. Ben seviyorum onun yemeklerini.
Ee, kız halaya çeker.
Tamam sen bırak ben hallederim.
Ay yok, ben yaparım ya. Özlemişim de yemek yapmayı. İyi geliyor şu an bana.